Sosyal girişimcilik, ekolojik ya da sosyal fayda amacıyla kurulmuş bir girişimdir aslında. Sosyal girişimciler bir sorun görürler. Bu bir ekolojik sorun olabilir, toplumsal sorun olabilir. Ve bunun çözümüne katkı sağlamak için bir STK kurmak yerine, yani bir sivil toplum kuruluşu kurmak yerine bir ürün ya da hizmet geliştirecekleri bir girişim kurarlar. Amaçları kar maksimizasyonu değildir. Sosyal etkilerini mümkün olduğu kadar yaygınlaştırmaktır. Bir de karla ya da başka bir deyimle gelir fazlasıyla ne yaptıkları konusunda geleneksel girişimlerden ayrılırlar. Sosyal girişimler genellikle bu karın en az %51'ini sosyal faydalarını daha da arttırmak için sistemin içine yatırırlar. Bir soruna odaklanmış olur çoğu. Mesela bu tekstilde sürdürülebilir tekstil olabilir. Hayvanların iyi olma haline odaklanmış olabilirler. Ama bir soruna odaklanırken diğer alanlarda da zarar vermemeye ve kimseyi geride bırakmamaya özen gösterirler. Mesela oldukça adil maaş politikaları geliştirirler diyebiliriz. Sosyal girişimler her alanda kurulabilir. Yani düşündüğünüz her alanda bir sosyal girişim kurmak mümkündür. Burada mesela alternatif eğitim modellerinden benim çok sevdiğim bir sosyal girişim, mesela Hero Rats, mayınları patlatmayacak fareleri eğitmeye kadar böyle çok geniş bir skala var. Ama en yaygın göründükleri alanlar neler derseniz, Türkiye özelinde belki biraz düşünürsek, eğitim alanında çok fazla sosyal girişimcilik karşımıza çıkıyor. Yine üretim alanında adil ekolojik üretim, bu tekstilden gıdaya kadar olabilir. Yine çeşitli ürünler ve hizmetler, mesela hizmetlerden bir iki örnek verecek olursam, E-Bursum bir sosyal girişimdir. E-Bursum burs vermek isteyenle bursa ihtiyacı olanı bir araya getirir. İhtiyaç haritası bir sosyal girişimdir. İhtiyaç haritası aynı destek vermek isteyenle o desteğe ihtiyacı olanı bir araya getirir. Yani her alanda, sorun gördüğümüz her alanda bir sosyal girişim kurabiliriz. Genelde biz sosyal girişimcilik deyince bireyleri düşünüyoruz. Çünkü bireylerin ya da bir topluluğun sosyal girişim kurduğuna tanıklık ediyoruz. Ama kurumlar da, yani hali hazırda kurulmuş yapılar da sosyal girişimler gibi evrilebilirler. Sosyal girişimlerin iş yapış biçimlerini kendilerine model olarak alabilirler.
Ya da kendi yaptıkları işlere bakıp bütün süreçlerine, tedarik zincirlerine tıpkı bir sosyal girişimciymiş gibi zarar vermemeyi ve kimseyi geride bırakmamayı önceliklendirebilirler. Hatta bir adım daha öteye geçip bütün verdikleri zararı onaracak yapılar geliştirebilirler. Yine tıpkı sosyal girişimciler gibi kar maksimizasyonunu önceliklemeyip yarattıkları sosyal etkiyi öncelik haline getirebilirler. Bu sosyal etkiyi, ekolojik etkiyi ölçüp bütün sistemi yeniden bu şekilde şekillendirebilirler. Bu bir yoludur. Yani bir geleneksel girişim, bir kurum sosyal girişim gibi davranmaya başlayabilir onların modellerini örnek alarak. Ya da kurum içi sosyal girişimcilik programı geliştirebilir. Kurum içinden sosyal girişimciler çıkarmaya yönelik mentorluklar, destekler, etki yatırımları verecek bir yapı geliştirebilir. Bu sayede kendisi operasyonuna devam ederken kurum içinden de sosyal ve ekolojik faydayı öncelikleyen sosyal girişimciler çıkarabilir. Gönüllülük adı üstünde bireyin özgür iradesiyle yani kendi kararını vermek zorunda. Çünkü hadi gönüllü olacağız diyerek insanları gönüllü yapamayız. O yüzden bireyin kendi özgür iradesiyle yakın çevresindeki bireyler dışında, yine bunun altını çiziyorum, bence çok önemli. Birey ya da canlıların iyi olma haline katkı sunmak için enerjisini, zamanını, kaynaklarını kullanacağı, heyecanını kullanacağı aktiviteler, faaliyetler içinde olması demektir. Neden bir sivil toplum kuruluşu aracılığıyla? Çünkü biz yakınımızda olan insanların iyi olma haline katkı sunmak için mesela bir komşumuzun çocuğuna ders çalıştırabiliriz. İşte sokaktaki kedileri besleyebiliriz ama bu bir gönüllülük faaliyeti bizim anladığımız anlamda değildir. Eğer gönüllüyüm demek istiyorsak mutlaka bir sivil toplum kuruluşunun ya da bir yapının içinde bu faaliyetlere katılıyor olmamız gerekir. Evet, çocukluk çok önemli. Gönüllülüğe başlamak için mümkün olduğu kadar erken çocukları bu konuda bilinçlendirmemiz gerekir. Bunu bana spor için de çok sorarlar. Nasıl çocuklar spora başlayacak? En yakın çevrelerinde spor yapan insanlar görürlerse başlarlar. Gönüllülük için de aynı şey geçerli. Yani bir çocuk anne babasının etrafındaki ebeveynlerin, bakım verenlerin gönüllülük faaliyetlerine dahil olduğunu görürse zaten bu onun için oldukça standart bir davranıştır. Yani bir şeyler aramasına bile gerek yoktur. Etrafında farklı alanlarda gönüllülük yapan insanlar vardır. Onlarla aktivitelere gider, öğrenir ve bu bir yaşam tarzı olarak gayet hani içselleştirilmiş bir şekilde hayatının geri kalanından parçası oluverir.
Peki diyelim ailede yok. Okul gene çok kritiktir. Okula başladığı yıllardan itibaren, yani bunu anaokul seviyesinde bile düşünebilirsiniz. Yine biz onları gönüllülükle tanıştırırsak çok iyi olur. Bir de tabii çocukluk döneminde başarı tanımını biraz güncellemek bence kritik. Çünkü çok standart ve köşeli başarı tanımları var şu anda. Hemen hemen her kurumda ya da ailede geçerli olan. Yani işte sosyal bilimler iyi ama sen özellikle matematiğe odaklan. İşte matematikteki başarı da bir takım notlar ve rakamlarla ölçülür. Bunun hiçbir yerinde gönüllülük görmeyiz. Yani başarı kriterleri arasında çocuk hafta sonları gönüllülük faaliyeti yapıyor. İşte ailesiyle belki barınaklara gidiyor, çöp toplama etkinliklerine katılıyor, ailesiyle birlikte bizim adım adım gönülleri gibi koşarak bağış toplanmasının bir yerinde konumlanıyor gibi bir durum söz konusu değil. O yüzden başarı tanımının içine mutlaka gönüllülüğü dahil etmeliyiz. Ve çocuk ne kadar erken yaşta bununla karşılaşırsa ve etrafında ne kadar çok gönüllü görürse onun için bu bir yaşam tarzı, gayet günlük olan bir pratik haline gelecektir. Neden gönüllü olmalıyız? Çünkü gezegenimizin çok fazla sorunu var ve bu sorunlar yalnızca kurumlara, belki devletlere bile ya da uluslararası organizasyonlara bile bırakılmayacak kadar büyük ve biz bu sorunların parçasıyız. O yüzden hepimiz kendi yetkinliklerimiz, deneyimlerimiz, zamanımız ölçüsünde bir gönüllülük faaliyetine katılmalıyız ki bu sorunlar çok daha hızlı çözülsün ve çok daha eşit, adil bir dünyada, doğayla çok daha uyumlu bir dünyada biz de yaşayabilelim. Ama öte yandan belki bir yerden daha hikayeyi anlatabilirim size. Gönüllü olmak bize çok iyi gelir. Çoğumuz özellikle belli bir yaştan sonra bir anlam arayışına giriyoruz. Yani hayat bir standarda oturduktan sonra neden ben buradayım, ne yapıyorum, benim faydam var mı acaba kimseye diye soruyoruz. Eğer gönüllülük yaparsak gerçek anlamda mutlu ve kendimizle ilgili daha iyi hisseden bir hale gelebiliriz. Yani yaşamda anlam bulmamıza da çok katkısı olacağına inanıyorum gönüllülüğün. Bu gönüllülük yapan herkes için geçerli ve gönüllülük bulaşıcıdır. Biz gönüllülük yaparsak etrafımızdaki herkes de bunu görüp gönüllüye başlar ve bu sayede sorunları çok daha hızlı, çok daha etkili bir biçimde çözeriz ve hep birlikte çok daha mutlu oluruz diyebilirim.
Gönüllü olmak istiyorum, nereden başlayacağım diye çok sık soruluyor. Nereden başlayabiliriz? Bir meseleden. Yani beni en çok rahatsız eden sorun ne diye kendimize sorabiliriz. Çünkü çok sayıda mesele var ama her birimiz için bunların arasında daha da öncelikli olanlar mutlaka var. Bu kimimiz için plastik kirliliği, kimimiz için kadın erkek eşitsizliği, kimimiz için hayvanların deney hayvanı olarak kullanılması olabilir. Bu sorundan başlayıp burada kimler çalışıyor, hangi dernekler, vakıflar, oluşumlar bu alanda odaklanmışlar diye bir araştırma yapabiliriz. Ve bize en yakın olduğunu hissettiğimiz dernek vakıfla temasa geçerek, web sitesine bakarak başlayabiliriz. Ama bunun tek yolu gönüllülük mü? Değil tabii. Yine meseleden başlayıp sonra bana en uygun yöntem nedir diye kendimize sorabiliriz. Bu bazılarımız için gönüllülük, bazılarımız için bağışçılık, yani çok inandığımız, etkisi çok yüksek bir projeyi finansal olarak desteklemek olabilir. Kimimiz için aktivizmdir, bir alanın sözcüsü olmak, bu hikayeyi yaygınlaştırmak. Kimimiz için de bu çözümün parçası olmak demek sosyal girişimciliktir. O yüzden önce meseleyi bulmak, nedir benim meselem, neyin çözümüne katkı sağlamak istiyorum? İkinci olarak da nasıl, hangisi bana daha uygun, hangi yöntem? Bu sorularla başlayabiliriz bence.